Geliyor biz.
Asansörümüz geliyor.
Asansörde kablo var.
Ya sen niye?
Ben koydum.
Ya.
Hiç beklemiyordum öyle bir şey.
Ben ben de vinç operatörlüğü var.
Öyle bir dünya yok. Ben süreceğim onu. Öyle bir dünya yok.
Ben, ben de vinç operatörlüğü.
Çekilin. Çekilin. Ben süreceğim onu. Ya. Yes baby. Ya <laughs> oğlum sen var ya. Niye tutamıyorum ben sizini?
Lan
Dur.
beni tut.
Tuttum. Çekiyorum.
Aa dur. Ben Ahmet abiyi tutamamışım. Bir dakika. Bekle bir dakika.
<laughs>
Beni, beni bırak. Beni bırak. Ya.
Vallahi ağlıyorum şu. Ay gözümden.
Dur, dur, dur. Tip gibi geldi.
Ya bir şey diyeceğim. Sırt çantanın içine koysana Ahmet'i.
Ahmet abi yukarı çek kendini. <laughs> Elini yukarı, elinle yukarı çek.
Siz ne diyorsunuz?
Yukarı çek kafandan abi.
Ben burada
Vallahi ağladım.
Yukarı çek kendini.
sıkılıyorum.
Vallahi ağladım ya.
Elini yukarı.
Ben burada sıkılıyorum.
Ya dur kendini.
Oğlum tamam gel sen buraya, gel gel. Burada mavra var, gel.
Gel sen bize bir yardım et.
Ya tamam.
Burada kurtarma operasyonu yapıyoruz.
Of. Vallahi gözümden yaş geldi. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya.
Ya, kendini yukarı.
Ya koy çantana Ahmet'i, getir buraya, ne var ya.
Yemin ederim terledim ya.
Of, of. Gel oğlum gel, burada var ya koptuk biz ya.
Terledim.
Ben gelemiyorum. Ben yukarı çıkamıyorum.
Diğer elle kaldır. Diğer elle.
Tutamadım ki.
Ben yukarı nasıl çıkacağım?
Dur şöyle yapmam lazım. Ha. Ha.
Diğer elle kaldır.
Ben yukarı çıkamıyorum.
Lan.
Diğer elle kaldır.
Dur şöyle.
E, e,
Horonu horon oldu bu, horon.
e, bir aşağı bir yukarı. <laughs>
İmdat! İmdat!
Abi, Ahmet abi geldi.
Ya dur.
Ahmet abi geldi.
Tamam.
Yukarı çek kendini.
Sen bir elini tut, ben bir elini tutayım.
Sakın bırakma.
Oğlum dur yavaş.
Gel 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 gel.
Dur dur dur.
Allah rızası için gel artık. <laughs> Gel şuraya.
Gel buraya.
<laughs> Hele.
Yes. Şükürler olsun ya Rabbim.
Oley! Oley!
Oğlum sen neredesin babam?
Allah'ım. <laughs> Egemen de şuradan.
Ben çıkmaya çalışıyorum, çıkamıyorum.
Ya tamam tamam gelme. Tamam tamam gelme oğlum, gelme gel.
Hadi aşağı Ahmet abi gözünü seveyim şuradan aşağı atla be.
Höbeley. Yeter vallahi ağladım ya.
Bir bir şey gösterebilir miyim?
Ha bu, ha bu kablo. Bunu ne yapacağız oğlum? Sen buldun. Ha maviye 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 takacağız.
Gel, e, şuraya takıyorsun. Evet, buna takacaksın. Sonra da kırmızı kablo lazım.
Nasıl da?
Oğlum ben elimi kolumu hareket ettiremiyorum. Bunu nasıl oraya takacağım? Dur bakayım.
Nasıl, nasıl anca takıyorsun? Ben kolayca taktım.
Ve?
Bir dakika, ben takayım mı?
Ve?
Ben takayım mı? Ben takayım mı? Ben takayım mı?
Al tak bakayım oğlum.
Tamam.
Evet, Egemen Kaan Bey'i izliyoruz.
Bir dakika, yanlış yerden takıyorum.
Egemen Kaan Bey.
Bir dakika.
Aa ben kırmızı kabloyu buldum.
Şöyle bir.
Kırmızı kabloyu buldum.
Tamam onu da getir. Ha bunları bunları birbirine bağlayacağız.
Yukarıda kırmızı kablo.
Aa ucundan tutmuşsun sen.
Hı.
Evet, Egemen Kaan'ı izliyoruz.
Evet.
Yey! Aferin oğluma. Al ucundan da. Tut ucundan getir.
Lan Allah kahretmesin aşağı. Abi kablo orada, kablo. Bak tepede kablo. Gördün mü kırmızı kabloyu?
Hani?
Kırmızı kablo mu?
Yukarı bak. Ünle, ünlemin olduğu yere bak, kablo var orada.
Ha evet. Oraya nasıl çıkıyor?
Onu alacağız.
Tamam oraya buradan çıkacağız.
Buradan abi.
Dur. Şöyle çekilin. Çekilin.
Hı, bir dakika.
Abi beni, beni bırakın.
Beni bekleyin.
Hop.
Ezileceğim, ne yapıyorsun? Hı. Çıkıyorum, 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 geldim. Hı.
Şu kolumu bir yukarı kaldırabilir miyim?
Şuradan atma.
Eh. Tutun.
Ne yapıyorsun?
Buradan yuk- yukarı bakın.
Ne yapıyorsun? Geri gitti araba.
Yukarı bakın. Şu kolumu.
Abi şuradan şuradan çıkmak.
Şu kolumu. Ya.
Ne yapıyorsun? Şöyle geri çekeyim.
Çıkamadım.
A few moments later.
Sonra hop.
Kırmızı. Tamam.
Çek kendini.
Gel abi.
Ya oynuyorum bebeğim bu oyunu ya. Şunu aşağı atayım mı size ben? Acaba aşağı mı atılacak bu? Yok.
Oyun kasıyor.
Aa buradan buradan oraya nasıl gideceğiz Burak? Ben buraya çıktım da.
Nereye abi?
Niye çıktım ben buraya?
Abi daha bak yukarı çıkacağız yukarı. Orada bir yer daha var. Oraya da çık.
Oo buralardan böyle çıkacağım.
Gel bak benim benim tarafa doğru gel.
Tamam geldim senin tarafa doğru.
Bak şimdi bana bak. Buradan buraya atlayacaksın abi.
Ha oy o ne oğlum?
Bu kutuyu şuraya mı atacağız? Bu kutuyu şu kutuyu çatıya mı
Atladım atladım. Aa, kabloyu getiriyorum. Kabloyu getiriyorum.
Hayır.
koyacağız? Kutuyu çatıya mı koyacağız?
<laughs> Atlayamadım.
Tamam ben aldım kabloyu. Çıkmana gerek yok.
Ha tamam. Şimdi kırmızıyı da kırmızıya takacaksın. Onu da buna tak bakayım ne olacak?
Abi o şey gel.
Bu demek ki hareket edecek herhalde.
Na- nasıl takıyoruz?
Dur dur bak ben ben yapacağım. Egemen Kaan'dan öğrendim ben.
Sen yapsana.
Evet, oraya koyacaksın.
Yes baby.
Tamam, güzel. Sonra da diğerini de diğer yere.
Aa, ya bu ucunu nasıl tutacağım ben şimdi? Ben bir yere düşeyim şöyle bir. Oba.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hop.
Ben yaparım.
Tuttum galiba. Aa tuttum vallahi. Bunu da buraya.
Ay tuttum, tuttum.
Yes! Efsaneyim baby.
Ne
Ya niye
Bir dakika.
oldu?
çıkarttınız benim kırmızımı?
Oradaki <laughs> biraz.
Ya ben yanlışlıkla çıkardım. Bir dakika, bir dakika. Ben koyarım, ben koyarım, ben koyarım, ben koyarım.
Ya ağlayam. Ağlamak istiyorum.
Ben koyarım, ben koyarım, ben koyarım.
Tamam. Evet.
Hı.
Ya aa!
Aa kapı açılıyor.
Kapı açıldı.
Demek ki buradan demek ki buradan geç.
Hı.
E bunu mu götüreceğiz oraya acaba?
Aa bunu çekeceğiz mi? E bunu
Kazma.
Ne bileyim ben.
da getir. Ama yok bunu getirmeyeceğiz. Yer yok ki. Nereye getireceğiz?
Hı.
Ama baksana tren tren yolu var burada.
Kazmayı çıkaracağım.
Niye var o zaman?
Kazma çıkaracağım. Kazmam var.
Ya I Q istiyor bunlar.
Kazmam var.
Bence
Ben yapamıyorum. Benim I Q'm düşük.
Ee, ben burada takıldım.
burada ne var acaba? Ben yukarı doğru gidiyorum.
Ben burada takıldım. Ben burada
Aa bak.
Ben geldim abi.
takıldım.
Burada şey var.
Yardım et.
Demir bir kapı var.
Aa.
Bir dakika, burada bir kazma var.
Evet bu evet burayı açmamız lazım gençler.
Kazma getireceğim.
Burada e, şey var.
Hı.
Hapishane demirlikleri gibi bir şey var. Onun arka tarafında yapmamız gereken bir sürü bir şey var. Onu açmamız lazım.
Bende bir kazma var bak.
Kazmalar elimizde.
Asansörle yukarı çıkalım abi.
Çıkalım bakalım. Nasıl olacak?
Bir dakika.
Birisi düğmeye basacak. Ben basayım. Bastım. Bıraktım. Hiçbir şey olmadı.
Ne? Herhalde hepimiz geldi.
Ha, asansör çalışmıyor.
Ha, çalışıyor.
Aa! E biz Ay biz kaldık burada.
La beni almadın. Beni almadın.
<laughs> Ne var yukarıda bir anlatın ya. Yukarıda.
Abi bir şey diyeceğim.
E?
Sen de çıkacaksın. Ben nasıl çıkacağım?
Tamam geliyor şimdi.
Aa, evet bak kırmızı yanık.
Asansör. Asansörde kazma var söyleyeyim.
Biz binelim.
Burak bak bakayım geliyor mu? Yes geliyor baby.
Geliyor geliyor geliyor. Geliyor biz.
Asansörümüz geliyor.
Asansörde kazma var.
Ya sen niye?
Ben koydum.
<laughs>
<laughs> Hiç beklemiyordum öyle bir şey.
Buldum
Hasan abi gel, Hasan abi gel.
Geldim.
buldum.
Ya niye hepiniz geldiniz?
Ya Egemen sen niye geldin?
<laughs>
Tamam e nasıl çıkacağız yukarıya?
Yukarıdan biri bizi alacaktı. Yukarıdan biri bize basacaktı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben basarım, ben basarım, ben basarım, ben basarım.
Bir dakika.
Bir dakika.
Ben hepinizden tiskiniyorum ben. <laughs>
Olmuyor.
A- acaba kişi
Bugladık mı?
Yok yok hemen olmuyor zaten. Bir kere bas.
Bas kırmızı olsun.
Bugladık.
Bağladık.
Bas kırmızı olsun, atla sen oğlum,
Ben
Tamam.
atla. Baba.
Tamam Egemen'i, Egemen'i biz yukarı çekeceğiz abi.
Tamam. Ha geliyor şimdi bak, bir bekleme süresi var.
Geliyor. Kapı açılıyor mu? Kapı açılıyor mu?
Yok.
E bir dakika.
Ay ben bir şey kırdım. Çat diye bir ses geldi. E,
Abi bu kapı açılmıyorsa biz niye buraya çıktık?
ee, bizim o kapıyı açmamız lazım aşağıdan.
Burada balta vardı az önce. Nereye gitti o?
Oğlum o aşağıda aşağıda
Egemen bindin mi?
Geliyorum, anladım asansörü. Asansörün
asansörü anladın da ben bir şey merak ettim ya. Selamünaleyküm. Asansörü anladın da oğlum galiba hepimizin aşağı inmesi
ya. Kazmamı götürüyorum.
Yok yok, balta
lazım tekrar.
Ya.
geldi bak. Baltayla kıracak kapıyı şimdi.
Yok be oğlum, baltayla kırılır mı?
Kullanın ben.
Ne bileyim.
Bir dakika, bir dakika.
Bence öyle değildir ya.
Hı.
Bence burayı aşağıdan açacağız.
O zaman kazma niye var?
Tamam aç aç bakayım oğlum.
Kazmayla bir şey mi kazacağız?
Tamam, bu işler Egemen Kaan'dan sorulur. Bırak, bıraksana Zıtmır.
<laughs> Ben baygınım, yerdeyim zaten.
Hı.
<laughs> Zıtmır'ın kafasına vuruldu.
Bir dakika.
Evet, çekilin.
Hı.
Oluyor mu ki bir şey?
Hı. Olmuyor, bir dakika.
<laughs> De denk getiremiyor.
Camı kırayım.
Bence hiçbir şey oldu yok. Ben düğmeye bassana bir Burak. Ben bir aşağı inip inceleyeyim. Evet Burak, Instagram Reels'leri falan bırakırsak. Bu arada Hasan Mustan Instagram hesabım, takip edebilirsiniz.
Evet.
TikTok'ta da yapıyorum işler gençler.
Ya kullanıyorum, ben kullanamıyorum ya.
Mustan Hasan, Mustan Hasan yazarsanız TikTok'ta da beni bulursunuz.
Ben şöyle etrafa bakınayım.
Evet aşağı iniyoruz biz. Aşağıdan bakacağız, çözeceğiz olayı. Aşağıda bir şey yapmamız gerekiyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben, ben de geleceğim.
Hepiniz gelin bence.
Hadi kalkacak asansör. Yes, bindin mi?
Eh, bindim.
Aferin sana. Aferin. Aferin sana.
Burada kutu taşıyor mu?
Kazma da bende, belki de kazmayı şey, o taşları kazmak için kullanırım.
Ya aşağıda bir şey yapılacak. Onu bulmamız lazım.
Aynen burada bir şey yapacağız.
Orada orada fıçı var. Fıçı mesela. Şu fıçıyı falan kırmaya çalış oğlum.
Oğlum ben, ben niye bakta
Bunu kırmaya çalışacağım, taşları.
Buna bir şey yapabiliyor muyum?
kaldım ya?
Oğlum şu fıçıyı kırmaya çalış, fıçıyı. Aa bir dakika, aklıma bir şey geldi.
Eh,
Şuradan şöyle yapsam. Fıçının üstüne çıksam. Kendimi çektirsem. Bak burada bir yer var çünkü. Under, understand misiniz?
eh,
Bak.
eh.
Bak şimdi bak bak bak. Hop.
Ya bir şu asansörü
Çektim.
Babam elimi tut, elimi tut,
bastım, ben kaldım burada ya.
Yeee gençler.
elimi tut.
Ben bir yere geldim.
Babam elimi tut.
Gizemli bir yer buldum burada.
Egemen asansöre bassana, ben kaldım burada.
Taş çektim. Benim olduğum yere gelsenize.
Bir dakika, ben de sıkıştım. Allah, ben sıkıştım, ben sıkıştım, ben hareket edemiyorum, ben sıkıştım.
Dur dur getiriyorum getiriyorum. Bununla çıkacağız.
Burada çok acayip bir şey var oğlum.
Tamam bu kutuyla
Sıkıştım ben,
Ben bir şey
çıkarız.
sıkıştım ben.
buldum.
Burak asansöre bassana Burak.
Kırmızılı, kırmızılı mavili bir şey buldum ben burada, gizemli.
Bakayım.
Ben buraya nasıl sıkıştım ya?
Bak gençler, ben ne buldum?
Oo.
O ne abi?
Ben bilmiyorum. Şu fıçının üzerinden çıktım. Karşıda kapı vardı. Kapının arkasında taş vardı. Taşı kaldırdım.
Bak ben buraya ben buraya kutu koydum.
Ne? Bir dakika, kazmamı alabilir miyim?
Ha kazmayla.
Aa dur dur bak. Bu tahta çıkıyor.
Önünde taş vardı bunun.
Hayır.
Aa bir dakika dursana Burak.
Tahta çık.
Çekil
Ben de diyorum niye
Tahta oynuyor, tahta oynuyor.
bakayım bir Burak.
çıkamıyorum?
Tahta oynuyor.
Dur.
Taht, tahtayı tut kaldır. Yok şu tahtayı kaldıracaksın abi tahtayı. Ha onu kaldıracaksın.
Yo.
Ya.
<laughs> Abi
Ya.
Dur tam karşıya bakayım.
kendini değil taht.
Bir dakika bekle.
Heh kal.
Ah yes!
Heh. Heh.
Yes baby!
Heh. Çok iyi.
Getirdim kazmamı.
Getir kazmayı Egemen. Dur kapı.
Aç, açın onu şimdi.
Kapı.
Açın açın. Bir dakika, pardon pardon.
Kapı niye açılmıyor?
Kazmamı çekeyim tamam.
Dur ben açayım, çekilin.
Belki böyle açılıyordur.
<laughs> İtiliyormuş.
Tamam. <laughs>
İtiniz yazıyormuş, görmedik. Oğlum ama hayır.
Ee? Ama bak bu haksızlık.
Gelmeyin gelmeyin. Orası kötü bir yere çıktı, gelmeyin.
<laughs> Bu haksızlık.
Gitmeyin oraya, orası saçma oldu.
A, A, Ahmet abinin burada kötü anıları var.
Ama şöyle bir şey oldu.
Geri dönün.
Kestirme bulduk gibi şey. Bak şöyle bir şey yapacağım ben. Orası kapanmasın diye aklıma bir şey geldi. Bakın önüne taş koyuyorum.
Kaç kaç kaç.
Çekilin. Ya Zıtmır vallahi sırf zararsız.
Kaç kaç kaç.
Çekil şuradan bir ya. Şunun önüne bir taş koyayım diyorum.
Ya deminden şimdiye geldik. Hiç ilerleyemedik ya.
Bıraktım.
Böyle gel böyle gelişemeyiz arkadaşlar.
Tamam bıraktım.
Kapıyı, kapıyı bırak.
<laughs>
<laughs> Tamam. Şimdi onun önüne taş koydum, kapı kapanmaz. Şimdi biz devam edelim. Bak orada gizemli odayı buldum. Demek ki burada başka şeyler de var.
Ne için ama? Yapacağım.
Aa gel gel.
Bak mesela burada bir şeyler var bak.
Bak bu aa dur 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 dur. Gel gel açtım bak. Dönüyormuş lan. Ya dönüyormuş, dönüyormuş bu gel.
Neresi?
Ya dönüyormuş bu gel. Bu değirmen dönüyormuş bu değirmen dönüyormuş ya.
Ha işte tamam ya. Bunu bak görmedik işte.
Çok zeki.
Bak. Tam açılmış. Oğlum gel babam gel.
Geçiyorum. Ben hala
Ha tamam
Egemen git abi.
kazmayı götürüyorum.
pardon.
Oha vinç var burada.
Zıtmır nerede? Allah için Zıtmır.
Ay, aşağı düştüm.
Zıtmır'ın nerede olduğunu bilen var mı?
Ay.
Geldim.
Kazma.
Selamun aleyküm. Yepyeni bir yer. Oy buradan düşmemem lazım.
İlk defa takımdan öndeyim.
Hop. Güzel bir zıplayış.
Kazma.
Mükemmel bir atlayış. Şimdi dikkat.
Tamam ben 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 bende vinç operatörlüğü var.
Öyle bir dünya yok. Ben süreceğim onu. Öyle bir dünya yok.
Ben ben de vinç operatörlüğü.
Çekilin. Çekilin. Ben süreceğim onu. Ya. Yes baby. Ya <laughs> oğlum sen var ya. Daha var ya atlarken. At
Aa!
Topa bineceğiz abi.
Babam.
Hayır ya.
Aa bence o topla bu duvarı kıracağım.
Gel buraya.
Bu duvarı kıracağım topla.
Gel buraya.
Bu duvarı kıracağım.
Oğlum gel gel. Gel. Allah dur, kolum çarptı.
Duvarı kıracağım duvarı.
Kolum çarptı. Oğlum gel babam.
Tamam <laughs> geleceğim. Geliyor.
Gel babam. Babam gel. Tamam. Aa kırdık bir
Hey, heykeli,
İmha
şey.
heykeli kırdınız.
ekibi diye bir pet geldi.
Heykeli kırdınız.
Ne yaptık?
Bir tane pet geldi.
Heykeli, heykeli kırdınız.
Ee,
Ay!
Abi.
Düştüm.
tamam onu kırmamız gerekiyor demek ki. Dur bakayım ben şunu bir daha bir.
Hayır hayır diğer diğer tarafı kıracaksın abi. Diğer tarafa asıl.
Tamam ben çekiyorum bu tarafa.
Bulldozer.
Alın o zaman.
Çek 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 çek.
Bulldozer.
<laughs>
Sıkıştım. Sıkıştım ben, sıkıştım ben.
Oo, oo,
Ayağım sıkıştı. Hareket edemiyorum.
Tutunun.
oo.
Tutunun.
Sıkıştım ben. Sıkıştım ben.
Tamam da buradan. Ya böyle çekince acaba yukarı çekiyor mu?
Sıkıştım ben burada.
Yok, sadece sağ sol var.
Ben, ben burada sıkıştım. Debug yok mu?
Abi bu duvara vuracağım. Bu duvara vuracağım.
Debug yok mu? Ben burada sıkıştım.
Şöyle çekeyim biraz daha sizi. Ha siz oradan yukarı çıkacaksınız işte.
Aa, altındayım.
Hayır hayır bu duvarı kıracağım.
Fark etmedim mi bile?
Duvarı mı kıracağım?
Duvarı kıracağım, duvarı kıracağım, duvarı.
Ha dur.
On.
Şey yapıyordum.
Ah, sonunda kurtuldum.
Dur. Biraz daha bu tarafa.
Ee, elim arkamda kaldı.
Şimdi. Eski vinççilerden kim kaldı be?
Ya vur Ahmet abi duvara.
Elim arkamda
Heh. Heh,
Oğlum o duvara bir şey
kaldı.
kırılıyor, kırılıyor.
olmuyor.
Oluyor oluyor.
Kırılıyor, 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 kırılıyor.
Çatladı duvar çatladı.
O zaman dikkat, o zaman dikkatle izle.
<laughs> Egemen düş.
Bak bak. I'm on the wrecking ball.
Oo.
Neydi o? Miley Cyrus şarkısı geldi aklıma. <laughs> Düşüyorum yalnız. Hop. Eski vinççilerden kim
Hasan biraz hızlı çek ya.
Gel buraya.
kaldı be?
Gel buraya.
Heh, biraz hızlı ya, biraz hızlı hadi.
Oğlum bu kadar gidiyor.
Geç.
What can I do?
Geç oraya. Geç oraya. Geç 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 geç.
Egemen dur Egemen.
Gel buraya lan. Gel buraya lan.
Dur dur şöyle şöyle yapmam lazım.
Dur.
Gel.
Şöyle bak bak. Böyle.
Heh.